Cumayeri Belediyesi tarafından ilçede binanız depreme hazır mı konulu bir panel düzenlendi. Belediye Başkanı Mustafa Koloğlu ev sahipliğinde gerçekleştirilen panele müteahhitler, mühendisler, mimarlar, muhtarlar ve çok sayıda vatandaş katıldı. Başkan Koloğlu burada yaptığı konuşmada depremleri engelleme şansımız yok ama tedbir alma olanağımız var dedi.
Burada Cumayeri'nin geleceğini inşa etme noktasında ilk adımımızı atıyoruz. Burada hocalarımız Cumayeri'ni yüzeysel olarak bazı incelemeler yaptılar. Zannediyorum burada panel kısmında onlardan bahsedecekler ve bir yol haritasıyla devam edeceğiz. Bu yol haritamız iki yönde devam edecek. Bir, zeminle alakalı bir çalışma yapacağız. İkincisi, mevcut inşaat stoklarımızla alakalı bir çalışma yapacağız. Bu deprem fay hattı var veya yok. Varsa şu noktadan geçiyor. Bunu tespit etmenin yöntemleri var. Tabi bilemeyiz, yani hiç olmayan bir yerde de deprem olabilir. Bilinen bir gerçek varsa, ortada bir veri varsa biz bu verileri ortaya koymak ve ona göre tedbirler almak zorundayız. Eğer böyle bir hat varsa, fay hattı varsa bunu ortaya çıkaracağız. Nereden geçtiğini tespit edeceğiz ve ona göre imar planlarımızı yeniden güncelleyeceğiz. Belki bazı sahaları tamamen imar dışında tutacağız. Belki bazı sahalarda sadece bir katlı binalar ve çelik binalar yapılmasını öngöreceğiz. Bazı yerlerde üç dört katlı binalar, yani zemine göre böyle bir planlama yapacağız.